Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Bundan bayağı bir sevdim bu oyunu, yani part ona bile gelebiliriz. Bugün sizinle birlikte denemediğim eşyaları deneyeceğiz insanlara. Bunu denemedim, bunu denemedim, bunu denemedim. Ben neredeyse hiçbirini denemedim yani. Şunu denemedim. Bunu da denemedim, bunu da denemedim, bunu da denemedim. Bunu zaten sıfır. Buna zaten baktık. Bunlar geri bakmaya gerek yok. Bunları test edeceğim. Sana test etmediklerimi yapacağım. Bu neymiş mesela? O adama elektrik çarptırdı. Delirdim. Adamın yanından yıldırım gibi ses çıktı ve bunu görünce aklıma Zenitsu geldi. Zenitsu Agatsuma. Demon Slayer. Değil, Zenitsu'nun da yıldırım nefesi vardı. Sanki bu da yıldırım nefesi kullanıyor. Yıldırım nefesi. Yedinci form. Evet, böyle bir anda. Ama var ya Zenitsu Avra dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Elektriği gitti bir tane. Sanırım sok etme cihazı. Adam öldü. Sonra artık git. Bu ne? Oo. Bu sanki biraz çok güçlü. Adam öldürdü. Daha var. Bir tane daha insan. Oh. Bir tane daha insan koydum. Bu neymiş? Oo. He. Ee. Bu da çok güçlüymüş. Uç bakayım. Ee, bir tane bunu deneyeceğim. Oo. Ama yeter ya. Tamam, bunu koyduk. Bu da zaten balta. Bu, bu zaten ekstra güçlü. Adam da yani bayağı güçlü. Daha denemediklerimiz var. Buraya sararım. Bir sana. Bu ne? Oo, bu baltanın farklı aşağının. Bu sanki hiçbir şey yapmadı ya. Hatta yaptı. Oo. Ya bu ne? Ne yiyor oğlum? Abo gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Biraz buraya koyacağım. Şimdi bunu deneyeceğim. Hatta sundaydık değil mi? Daha demin sunu denedik sandım. Reklam çıktı her zamanki gibi arkadaşlar.
CarrefourSA online markette hoş geldin indirimi. bin beş yüz lira ve üzeri ilk siparişinizde üç yüz lira cebinizde kalsın.
Geçsin de reklam.
Uygulamayı indirin, ilk üç yüz kampanya koduyla indirimli alışveriş yapın.
Ay yazdım beni.
Doğrusu CarrefourSA'da, doğruca
Ama hadi. Reklam çıktı. Bir sabah gel. O, en son burada kalmıştık. O, o, zaten bunu denedik. Sıra bundayız. Obo. Bu ne, bu testere mi? Obo, bunu böyle. Arkadaşlar bunu sudan çalışabiliyoruz. Testereymiş ve testere de baksanıza. Öf. Adamı ne böyle? Gıyatra'ya benzetti. O bayağı güçlüymüş. Adam zombiye çevirdi. Başka ne kaldı? Ha, tamam. Su kalmış. Şimdi şunu suya geçireceğim. Abo. Suya geçildim ya. Şöyle. Uf, kafadan. Kafası artık yok oldu. Ve son aletimiz. Testereyi kullanacağız. Evet. Abo. O zaman bu da böyle şeydir. Evet. Hazır. Abo. Testereyle adamı ne yapıyoruz? Testere normalde ağacı kırmak içindir ama ben adamı kırdım yani. Şimdi başka ne yaparım? Video kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Başka biraz silahlardan mı test etsek, ne yapsak? Bundan da denemediklerimi böyle. Şimdi bunu böyle koyacağım. Bunu da böyle. Bunları hiç denemedik. Bu ne? Bu ne? Ay. Oo. Bu sanki birazcık çok şey ya. Deneyelim bunu. Şöyle. Bu ne yapıyor? O bu ne yapıyor? Tam tas atıyor ve bu hiç şey yapmadı. Hasar etkisi. Ama bu var ya, adamın içinden geçiyor. Ölür adam. Güç zaten kapanırsa adam ölüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oo!
Adama bak. Adam iskelet oldu. Seni mezardan sonra gömerler. Bu en güçlü silah sandım. Bu ne? Böyle silah mı olur? Aa! Bu da sandım ok atıyor. Ok atan hiçbir şey olmadı. Bak bunu hiç denemedim. Bakayım ne yapıyor bu. Normal silah gibi. Ama daha iki bin yirmi altı iki bin otuz gibi. Bir silah ama gelişmiş hali. Ama çok iyi hasar vuruyor. Bu var ya. Oo. Oo. Sen de git. Bir de patlama efekti de var. Yani bayağı güzel. Oo. Adam zaten öldü, neyse ama bir şey olmaz. Bu ne işe yarıyor? Buna sandım üzerine atıyor. Bu neymiş? Ha, bu ne? Bu adamı hiçbir şey hissetmez ki. Neden silah kısmına koymuşlar ki? O, o. Aslında var ya, böyle böyle vurabilir ha. Üf, kafası koptu. Ama buradaki benim en beğendiğim. Bu da benim en beğendiğim. Bakın binlerce adamı bile. Arkadaşlar burada reklam çıkacak. Birazdan çıktı.
CarrefourSA online markette hoş geldin indirimi. bin beş yüz lira üzeri ilk siparişinizde üç yüz lira cebinizde kalsın. Uygulamayı indirin, ilk üç yüz kampanya koduyla indirimli alışveriş yapın.
Ya hadi ya. Ama bak. Hadi bak. Nasıl bit? Burada beş tane adam olacak ve bir robot da koyacağım. Robot.
Ve bunu bile bu patlatır bu arada. Vallahi patlatır. Oo. Adamlara bakın be. Hepsi iskelet şu an. Robot bile yani öldü. Oho, iskelet dünyası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz. Hatta bekle. Arkadaşlar atom bombası patlatacağım. Ve arkadaşlar dünyanın en iyi haberini vereyim size. Birazdan vereceğim. Patlat. Oo. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi size Türkiye'nin bile hazır olmadığı haber vereceğim. Ne oldu söyleyeyim mi? Videomuz bitti.